Kung Fu Panda beş geliyor. Evet, doğru duydunuz. Aslında bu haber insanları neden bu kadar şaşırtıyor ben anlamıyorum. Çünkü Kung Fu Panda beşin geleceği zaten açık bir şekilde belliydi arkadaşlar. Birçok insan ya abi Kung Fu Panda beş nasıl gelecek falan filan diye dedikleri vakit e dostum zaten bunu beklemiyor muydun dediğimde insanlar bunu garipsiyor. Ama arkadaşlar Kung Fu Panda beş resmi olarak geliyor ve hatta ben bu konuyla ilgili bu videoyu yapmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birçok insan bildiğiniz gibi uzun zamandır gündemden uzak ve ben de zaten artık kanala durmadan içerik üretip sizlere bu konuları elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım ve muhtemelen kanala attığım videolar yirmi Temmuz ile gelmeye başlayacak. Ama şunu açık bir şekilde söyleyebilirim ki Kung Fu Panda dört o kadar başarısız bir yapımdı ki ben hani bu yapımdan deli gibi nefret ettim ve bundan kaynaklı olarak beşinci film hakkında ne kadar heyecanlıyım diye soracak olursanız gerçekten heyecanım yok denilecek kadar az. Ama tabii ki beşinci filmde ne verecekler ne vermeyecekler, işte tüm her şeyi bu videoda konuşacağız arkadaşlar. Ve yapımın olası çıkış tarihine ve benzeri şeylerinden bahsedeceğim ki siz de bu konular hakkında bilgi edinin ve bu konu hakkında da detaylı tüm her şeyi sizlere vermek istiyorum. Ve bakalım Kung Fu Panda beş nasıl geliyormuş, <laughs> neden geliyormuş ve bizlere aslında özünde ne verecek? Ben de bu soruları bir hayli fazla merak ediyorum. Umarım DreamWorks gerçekten bu işi batırmaz da güzel bir iş bu sefer ortaya koyar. Ama videoya geçmeden önce kanala ilk defa denk geliyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. on bin aboneye doğru hızla ilerliyoruz. Ben Berk, iyi seyirler. Kung Fu Panda serisi herhalde geçmişten günümüze en çok beğenilen yapımlardan bir tanesi olabilir. Şahsım adına ben Kung Fu Panda dördü uzun zamandır beklemiştim ve hatta ilk trailer çıkmadan önce kanalımın ilk videolarına bakarsanız arkadaşlar ilk o var. Özellikle güç sıralamalı videolarından sonra ben Kung Fu Panda dördün duyuru haberini sizlere paylaşmıştım ve insanlar bu haberle bayağı heyecanlanmıştı. Tabi bu o dönem için beni çok mutlu eden bir haberdi. Çünkü abi Kung Fu Panda dört geliyor anasını satayım. Ve tabii ki heyecanlanacaksın. Yani heyecanlanmaman için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Ve bu haber beni tabii ki deli gibi mutlu etmişti. Ulan geliyor be demiştim sonunda ya. Sonunda efsane bir şey izleyeceğiz. Tai Lung gelecek, Lord Shen gelecek, General Kai gelecek, Po hepsiyle versus atacak falan dedim. Ama abi o kadar kötü bir şey yaptılar ki DreamWorks belki de imkansız olanı <laughs> başardı ve Kung Fu Panda dördü berbat yaptı. Bakın bu mümkün değil arkadaşlar. üç tane kötü karakteri geri getiriyorsunuz ve bu karakterleri filmde hiç kullanmıyorsunuz ve aynı zamanda Lord Shen ve General Kai'yi filmde adam akıllı konuşturmuyorsunuz bile. Sadece karakterler görünmek istediği için görünüyor Ve onun haricinde biz bu karakterlere ne oluyor göremiyoruz anasını satayım. Ve filmde sadece Tai Lung'u görüyoruz. E Tai Lung'u da kısa bir sahnede göstermişler. Bu biraz da hayranlara oynanmış fan server bir şey olduğu için pek de dikkatimi çekmedi şahsen. Ve tabii ilk bunu trailerlarda görünce abi tabii hype'a girdim. Ama çıktıktan sonra bu kadar kötü bir şey ben beklemiyordum. Üstüne üstlük hani dedim ki Tai Lung belki Shifu'yla duygusal bir bağ kurar, hikaye daha iyi olur. Belki Po'yla bir V S atar geçmişe istinaden. Ama abi bu kadar kötü bir şey de yapmazsınız ya. Ben zaten video içerisinde neden yazıklar olsun dediğimin, neden bu kadar çok bu filme öfkeli olduğumu tüm detaylarına kadar her şeyini konuştum. Ama şunu açık bir şekilde söyleyebilirim ki arkadaşlar, Kung Fu Panda dört belki de serinin en iyi filmi olabilecekken maalesef ki serinin açık ara en kötü filmi oldu. Belki diyeceksiniz ki ya kardeşim sen de abartıyorsun, abilerinizin gülü. Şunu unutmayın, Kung Fu Panda ilk filmi çok iyi bir filmdi. İkinci filmi yine harikaydı. Üçüncü filmi çok iyi olmasa da ayakları yere sağlam basan güzel bir filmdi. Ama dördüncü film rezaletti arkadaşlar. Yani sırf kadın karakteri ön plana çıkartmak için Star Wars'taki Rey veya Marvel'daki Captain Marvel gibi düşünürsek gerçekten çok kötüydü arkadaşlar. Ben hiç, hiç ama hiç beğenmedim. Şahsım adına ben Kung Fu Panda dördün daha iyi olmasını beklerken bu kadar kötü çıktığı için üzüldüm. Şimdi gelelim Kung Fu Panda beşe. Şimdi DreamWorks resmi olarak Kung Fu Panda beşi getireceğini açıkladı. Ve hatta bu sefer uzun yıllar beklemeyeceğimizi, Kung Fu Panda beşten sonra altıncı filminin de geleceğini ve hatta yedi veya sekizinci filmin de yolda olabileceğini açık bir şekilde belirttiler. Yani aslında Kung Fu Panda serisi üzerinde şu anda hali hazırda çalışmalar devam ediyor ve bizlere iyi bir iş çıkartmak istediklerini açık bir şekilde söylediler. Ben dördüncü filmden sonra beşinci filmde bize ne verecekler onu düşündüğüm için hani pek de mutlu değilim arkadaşlar şahsen. Çünkü hikaye içerisinde bize ne sunacaklar veya ne sunmayacaklar açıkçası çok fazla merak ediyorum. Çünkü eski kötüleri geri getirmek tüm her şeyde en iyi potansiyel. Açıkçası eski kötüleri geri getirmek aslında DreamWorks'un elindeki en iyi şeydi. Çünkü bunlar büyük bir gişe getirecekti. Büyük bir potansiyeli vardı. Ama baktığımız zaman eh işte öylesine kullandılar ve dünya genelinde iyi para kazansalar da deli gibi para kazanamadılar en nihayetinde ve <laughs> bundan dolayı pek de iyi bir potansiyel elde edemediler. Şimdi beşinci filmde bu adamlar ne getirecekti? Kung Fu Panda serisini severek izleyecekler. Ha desem ki ejderha kötüsü getirecekler. Tamam bak, bir ihtimal eğer ejderha kötüsünü kullanırlarsa beşinci film dikkat çekebilir. E abi siz altıncı film, yedinci film ve sekizinci film getirmeyi planlıyorsunuz. O filmlerde bize ne sunacaksınız ki hayranlar deli gibi eğlensin? Şey mi diyeceksiniz? Aa işte Kung Fu Panda'nın altıncı filmde bak eski kötüler bir daha geliyor ya da yedinci filmde. Yani bu hayranlar geri zekalı mı, her seride bir tane karakter geri dönüyor diye mutlu olsun. Hayır abiler, bakın bunu yapmayın. Bize yapmanız gereken şey Kung Fu Panda dördü düzeltmekti ama pek de fazla işe yaramadı ve maalesef ki Kung Fu Panda dört başarısız oldu ve beşinci film hakkında benim heyecanım neredeyse sıfır nokta sıfır.
Hani bunun için ekstra olarak ya filmi övmeyeceğim çünkü berbat bir yapımdı. Filmi gömme taraftarıyım, dediğim gibi Kung Fu Panda dört rezaletti ve beşinci film ne kadar iyi olabilir bu konu hakkında hiçbir bilgim yok. En nihayetinde sonuçta bir kere başarısız oldular. Bu konuda acaba daha ne yapabilirler bunu merak ediyorum. Acaba başarılı olacaklar mı, olmayacaklar mı? Kung Fu Panda beş gerçekten iyi olacak mı? Hani baktığımız zaman iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında çıkan filmler pek de iyi olmadığı için DreamWorks bir gaza geldi ve bunun da kötü bir yanı vardı. Çünkü Kung Fu Panda beşi abi çıkartacaksın da kardeşim dördüncü filmi sırf bütçeden kısmak için berbat yaptım ve bu da tabii ki beni deli ediyor. Yani ne diyeyim arkadaşlar, umarım gerçekten beşinci film iyi olur. Tek bildiğim bu. Çıkış tarihinde muhtemelen iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz olacağını düşünüyorum. Daha uç bir tarihe vermezler. Ha çıktığı zaman da bu konuyu konuşuruz. Benim bu konudaki düşüncem bu. Ama umarım Kung Fu Panda beş dördüncü filme nazaran iyi olur. Kanal içinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. on bin aboneye doğru hızla yükseliyoruz. O yüzden destek olursanız bir hayli fazla mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın.